Sağlık Bakanı'nın 29 Mayıs tarihli genelgesinde hangi kronik hastalıkların COVID-19 nedeniyle idari izinli sayılacağı belirtilmiş. Aynı genelgede kronik hastalığı nedeniyle idari izinli olacaklara e-nabız üzerinden bir belge oluşturularak bu belgenin işverene verileceği belirtilmiştir. Çalışanların yaşamış olduğu kronik hastalıklar Sağlık Bakanı'nın yayınlamış olduğu kronik hastalıklar listesinde var ise ve söz konusu rahatsızlıkla alakadar 01 Haziran 2020'den önceki 2 yıl içerisinde iki kez aynı tanıyı almış olan çalışanlar bakanlığın e-nabız sistemi üzerinden idari izne esas COVID-19 hastalığı için risk grubunda olan kronik hastalık durum belgesi alabilmektedirler. Sağlık Bakanlığı'nın kronik rahatsızlıklar listesinde yaşadığı kronik rahatsızlık var olan ancak 2 yıl kriterine takılmış olan çalışanlar ise ekranda görmüş olduğunuz belgeyi alamadıkları takdirde ne yapmaları gerekmektedir? Bu videomuzda bunu anlatmaya çalışacağız. Öncelikli olarak kronik rahatsızlığı olanlar rahatsızlıklarının Sağlık Bakanlığı'nın 29 Mayıs genelgesinde yer alıp almadığına bakmaları gerekmektedir. Söz konusu genelgede yer alan hastalıklara sırasıyla bakacak olursak: İmmünsüpresif tedavi alan hastalar, kanser hastaları, kornea nakli hariç organ nakli olan hastalar, kronik akciğer rahatsızlıkları bulunan hastalar, uzun süreli yaşanmış astım krizi hikayesi olan hastalar, diyabet hastaları, hipertansiyon hastaları, kalp yetmezliği olan hastalar, akut koroner sendrom geçiren hastalar, karaciğer ve böbrek yetmezliği olan hastalar ve serebrovasküler hastalıklar Sağlık Bakanlığı'nın genelgesinde riskli grup kronik hastalıklar olarak değerlendirilmiştir. Söz konusu kronik rahatsızlıklara sahipseniz ancak e-nabız üzerinden kronik hastalık durum belgesi oluşturamıyor iseniz ne yapmanız gerekir? Bu durumla karşılaşan çalışanlar öncelikli olarak mevcut hastalık raporlarıyla kayıtlı oldukları kendi aile hekimlerine giderek aile hekimlerine COVID-19 idari izin tanısı durum bildirir raporu almak istediklerini beyan etmeleri gerekecektir. Aile hekiminiz talebiniz üzerine raporlarınızı inceledikten sonra uygun görmesi halinde sizin için ekranda görmüş olduğunuz örnekteki gibi durum bildirir tek hekim sağlık raporu düzenleyecektir.
Raporu oluştururken dikkat edilmesi gereken bir diğer husus ise düzenlenen söz konusu raporda bulunan bulgular kısmında aile hekiminizin ayrıca COVID-19 salgını ile ilgili risk grubundadır ya da COVID-19 salgını sürecinde idari izinli olması uygundur gibi benzeri ifadelerin yer alması gerekecektir. Söz konusu raporu almanız halinde tarafınıza hazırlanan raporu işverenize ibraz etmeniz gerekecektir.